Videoları yok ama olsun. Biz kasılmaya devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar bir Kaan'ı uyandıralım. Burada toplantı yapmıştık en son. Ben hatırlıyorum. Hemen bir Kaan'ı uyandıralım. Çünkü bir konu hakkında. Tık tık. Kaan. Kaan. Bak gireceğim çat ha. Horlama artık, horlama. Girdim ha. Ayakta uyuyakalmış. Kaan uyan uyan.
Ne oluyor lan?
Gel daha kasılacağız oğlum, gel.
Ne kasılması oğlum?
Kalk kalk. Ok lazım oğlum. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Bu burçlarda şeyimiz yok. Okumuz yok. Ve etraf arkadaşlar Pool Garden'da olduğumuz için bir sürü gıcırtı doğuyor. O yüzden. Hadi. Gel aşağı inelim.
Artık uzun zaman olmuş ya girmeyeli.
Evet, 2 ay mı? Kaç oldu lan? 2-3 ay oldu.
2 ay falan olmuş. Arda aşağıda creeper var, çık.
Dur lan. Çık çık çık.
Çık oğlum, hemen çık, ne yapıyorsun?
Lan yukarı çık. Yukarı çık, yukarı çık.
Çık hemen çık.
Kapa.
Ama aşağı inelim dedik.
Vallahi o köprü kaç kez patlamıştı Kaan.
Bu arada sen yay mı dedim, bende yay var.
Evet tamam, o zaman ok lazım. Kaan 4.
Bende ok da var.
Tamam, 4 yay 4 ok yapacağız.
Bende bir yay var ama.
Ay bir 4 stack ok, 4 tane de yay yapacağız.
Ay çok iyi. Yağmur yağdı ya.
Hava durumu yağmur yağıyor ya.
Vallahi.
Gel gel.
Abi senin eve girelim mi?
Ağaçların üstünden gidelim.
Senin eve girelim mi?
Tamam gel.
Yağmurlu ben araçlamayı sevmiyorum da. Yani senin eve girelim.
Şöyle kapatalım. Gel burada konuşak az ya.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi. Ne aldın? Takdir teşekkür.
Hı, takdir lazım ya.
Ben de. Hayırlısı bakalım.
Oğlum, benim matematik kötü ya biraz.
Benim de sosyal ya.
56. Matematik 56.
Benim de sosyal 50. Ama olsun.
Sosyal olsam ya.
Oğlum takdirden sonrası kapa gitsin.
Evet.
Gel yukarı kata çıkak ya.
Hı. Sen ev yapmıştın da dün falan da girmiştin herhalde sen.
Evet.
Ben giriyorum dedim, sen geleceğim dedim.
Evet.
Video çekelim falan demiştin.
Dün burçları yapmıştım.
Hı.
Video çekemedim, internet kapandı. Neyse.
Ama sizin evdeki internet de kötü ya.
Bizim evdeki değil ki.
Çalışmıyor.
O zaman babaannemdeydim. Hemen internet gitti.
Canım babaannem neyse boş ver.
Gel gel.
Neyse ben senin kulelere bak.
Gel bu burçtayım. Oğlum niye oradan atladın?
Git. Ay aşağı inemem. Ayağım yoruldu.
Kanka şurada kapı var ya. Buradan böyle geçiş var.
Oğlum ben acıktım.
Buradan kulelere geçiş.
Yemek var mı sende?
Kanka bakayım hemen. Alt var var. Gel pişirelim. Tavuk var 2 tane.
Ha tamam hadi gel. Alt katta vardı değil mi?
Vardır vardır.
Fırın.
Hemen bir alt katta fırınımız olacak.
Hı.
Şöyle.
Ya körüklü fırın yapmamışım lan, unutmuşuz. Neyse. Hemen şu an bir sürü kömürüm var.
İyi. Bir bakayım ben de.
Yeter değil mi lan bir kömür? Yeter yeter.
Yeter yeter oğlum. Bana çok.
Kanka bir sabah olsun da şey yapak, aşağı inek.
Diğer... Oğlum uyuyalım mı? Ha uyuyalım kanka gel.
Hı hı.
Yat sen de.
Yaptım. Birazdan uyanacağız. Kanka bu arada ben sana bir yiyecek daha atacağım. Uyan lan uyan. Oğlum bu nasıl uyumaktır Kaan? Lan ne oluyor? Çocuk rüya görüyor.
Ah, ananı. Lan ah.
Neredesin oğlum sen?
Ah.
Bir dakika oyunum kastı.
Oh, hocam.
Neyse gel.
Sen bacağımı kırdın oğlum. Yemekler nerede?
Al parlayan meyveye.
Pardon.
Şöyle iki tane atayım.
Lan bana biraz ver ya, çok acım ben dün.
Kanka. Az parlayan meyve toplayabildim. Başka ev bulmadım ya.
Ah ayağım.
Ufak bir mağara buldum.
Şundan ben bir tanesini aldım tavuk.
Ufak bir taş. Hah. Ben de şunu aldım aga.
Bakayım. Ah tamam.
Ye hemen ye.
Canım da az ki. 1,5 kalbim kaldı. Neyse ben kendi evime gideceğim.
Benim daha bir sürü var.
Bu arada artık sen şey etrafı tanıtsana arkadaşlarımıza.
Hı hı. Yukarıdan gitsene oğlum, köprüden.
Boş ver ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada benim evim.
Aşağıdan git.
Bu arada iyi tanıtalım. Burada ocaklarım, ikinci katım arkadaşlar, tamamen yatakhanedir.
Arda ben gidiyorum.
Nereye? Ha eve.
Şey ya dolaşacağım, elitra var ya bende.
Ha, tamam. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar direkt böyle üst katı görüyorsunuz. Burada dinlenme eşyalarımız falan var. Askerlerim uyuyor. Yani biz burada salonumuz, toplantıları konuşulur. Mutfak ufak. Neyse. Zaten yukarıyı görüyorsunuz, burçları. Hayvan gibi bir şey. Bura Kaan'ın evi. Kaan'ın evine girmeden önce misafir evini göstereyim. Arkadaşlar burada misafir evi.
Arda!
Efendim.
Arda neredesin oğlum?
Bekle.
Öldürdüler beni.
Ben misafirin evini tanıtıyordum. Ne oldu?
Geliyorum yanına, neredesin?
Bu da bizim logomuz. Gel gel.
Arda. Oğlum beni gitti arkadalar iki tane zombi. Gel oğlum.
Gel onları öldürelim.
Gel oğlum.
Dur bir dakika. Hemen zırhlarımı giyiniyorum.
Zırhlı zombi iki tane. Bu arada sen gene bilmiyorum.
Gel öldürelim.
Bak şu karşıda kırmızı şey var ya.
Evet.
Palamut gibi bir şey. Palamut diyorum ya şey.
Mantar.
Mantar işte, hadi gel oraya gidelim.
Oradalar mı?
Ben sütlere gideceğim. Aha oradalar. Arkaladılar. Yani mantar topluyordum ben. Gel.
Kanka yap da mantar yemeği yiyek. Uzun zaman oldu mantar yemeyeli.
Evet ben pancar çorbası var ya. Mantardan hiç kalmadı.
Pancar çorbası da bana olur. Kanka kırıyorum ben.
Mantar yiyorum mantar. Ha bak şurası tam. Tam burası.
Aşağı düşüyorlar mı?
Gel yanıma, şu kırık olan var ya.
Nere?
Bak burası kırık, görüyor musun?
Am gördü. Şura mı?
Evet burası.
Ha gördüm.
Yerdeler, aşağıdalar. Ha öldürelim onları. Ben aşağı iniyorum.
Ben de geliyorum hemen. Dur.
Dur biraz daha toplayayım.
Dur kanka, ben parlayan meyvemi yiyeyim.
Az dolduruyor ya parlayan meyve.
Ne?
Kanka sen neyle şey yapıyorsun? Şu mantarı ben bir türlü mantarı pişiremedim.
Neyle? Aha, o meslek sırrı. Meslek sırrı.
Kanka hazır mısın? Atladım. Hani
Burada bir yerdelerdi.
ara bakayım.
Burada bir yerdelerdi. Hı,
Yok.
seni görünce şimdi kaçmışlar işte.
Gel bakayım, yoklar. Ya kanka burada bir yerde Lush Caves olacaktı, onu alak.
Ver hepsini ya.
Var ya yerin altındaki madenler.
Ver. Ha iyi.
Böyle şeyli olanlar.
Ha doğru. Hadi gel gidelim.
Dur kanka, ben burada suya nasıl atlayacağım?
Ben Spiderman olduğum için atlayabiliyorum. Seni bilmem lazım.
Eltran sayende değil yani. <laughs> Geldim geldim. Atladım aradan.
Dur ben çakıl toplayacağım oğlum. Ben kürek yapıp çakıl toplayacağım. Buraya gelip. Hiç bir şey yapmadım.
Tamam bari ben de kum toplayayım. Cam lazım.
Bende hiç şey yok. İyi sen kum topla. Ben eve gidip şey alacağım, kürek.
O kömür çıktı. Şansım var. Bir sürü kömür lazım çünkü yakıt lazım bana, yakıt. Dur bu çakılı ya. Ben şöyle alalım kömürleri. Bu da çakıl. Oğlum kaç tane kömür çıktı? Bence iyi çıktı ha. Burada az bulunur kömür. Aldım. Allah kulağım. Kulağımın kum kaçtı. Hadi bakalım var mı burada bir şey? Burada bir yerde Lush Caves olacaktı. Aha! Zombi. Su zombisi.
Arda. Heh, arkandayım.
Nerede su zombisi? Su zombisi gel. Su zombisi öl. Öldün mi? Öldün mü? Öldü. Lan! Oyunum kastı zaten. Dur.
Ben çakıl topluyorum.
Yukarı. Tamam. Ben az kömürle az kum topladım. İki tane toplamışım lan, yetmez mi?
Yukarıda yok mu bolca?
Boğul hemen. Boğul hemen diyordum, özür. Çık hemen.
Hazır. Özür dileyeceksin, özür dileyeceksin bende.
Kas şunu kas. Arkadaşlar daha bir sürü toplayacağız herhalde ya böyle.
Ben iki tane siyah beyaz ay şey buldum işte, koyun.
Kum.
Onları kestim. Çakıllar sadece suyun altında mı var ya?
Yo, ben bir tane burada buldum.
Ben gezelim.
Gel. Bak burada bir tane var. Burada böyle biraz var.
Dur yanına gidiyorum.
Ben kum toplamak için bulurken kömürün yanında da çakıl buldum.
Ben gördüm orayı, geliyorum.
Gel gel, ben de bunları kırarsam su da olacak.
Ben çakılları toplayayım. Çıksa.
Tabii kanka sen devam et.
Küreğim var.
Ben şuradaki kumları toplayayım.
Çakmak yapmamız ihtiyacımız var çakmak.
Hı hı. Daha Nether portalı yapacağız kanka. Lava havuzu bulalım bence. En iyisi o.
Tamam şunu.
Lava havuzundan obsidyen yapalım hemen.
Ama bir ara bir yere araştıralım işte böyle gezintiye falan çıkalım.
Hı hı.
Buluruz belki.
Ölmemeyi başarırız umarım.
Evet. Ben de şu an
Evet bence yeter 14 tane kum.
43 tane de şey var. Onu atacağım ya.
Aldım.
Evet.
Tavuk.
Şunu
Dur atalım şöyle.
çok varsa at.
Tavuk eti buldum. Neyse. Kanka ben yukarı çıkıyorum.
Ben biraz daha şey onun mantar toplayacağım.
Bu arada biz iyi dağcıymışız lan.
Evet, aynen aynen biz de inandık. Biz de inandık.
Hemen şöyle. Evet daha ne kadar? Arkadaşlar ufak bir kulübe yapacağım. Sebebi ne söyleyeyim mi? Köpek yapacağım. Köpek alacağım. Lan iskeletmiş. Geber. Geber abiciğim. Aa dur verdim mi? Ok verdi. Güzel. Güzel arkadaşlar güzel güzel. Kan bol bol iskeletle örümcek öldürelim.
İyi tamam.
Evet bence artık eve gitmenin zamanı geldi. Şu kılıcı. Lan creeper patladı.
Arda! Oğlum Arda neredesin?
Ne? Ben daha ormanın içindeyim. Bekle geliyorum.
Ha isim etiketini gördüm seni.
Çok garip yerdeyim.
Gördüm seni.
Yine etraf karardı ya.
Şeyi alacağım. Mantar topluyorum.
Abi benimki ya Moody'de kaldı yani karanlıkta. Ya da şurada bir tane creeper var.
Hı. Oğlum çok güzel gözüküyor lan orman.
Evet varmış. Kaçalım.
Çok güzel gözüküyor. Hı.
Kanka neredeydi? Bizim şeyi bulmaya çalışıyorum ben.
Ha, sen eldiven yoktu ya senin için var.
Pool Garden'ı. Aa buldum Pool Garden tamam.
Eldiven yoktu senin.
Pool Garden'dan sonrası kolay abicim. Şuradan şöyle. Buradan şöyle. Burada bir yerde değil miydik lan biz? Az daha şöyle. Abicim bir şey oldu ilerleyemiyorum. Ha. Oyunun kastı. Dur. Dur bir. Ha. Buradan bir şey.
Arda evde buluşalım tamam mı?
Ben eve gitmeye çalışıyorum kanka.
On öldüm ben.
Aha ben işaretimizden buldum.
Kanka bence öl. Aşağı. İşte işe yarıyor dedim ben.
Evet. Buldum hemen buradaymış.
Yarıyor demiştim.
Kanka bu köprünün daha ne kadar patlayacak ya. Değil mi?
Şu toprakları da yapırsa. Hani ettikleri.
Evet, bir çıkalım. Kanka toprakla değil de taşla kapatacağım abicim.
Bugün yeter.
Taş en iyisi.
Evet Arda.
Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.